Merhaba, bugün masamızda oldukça önemli bir akademik makale var. Yapay zeka odaklı startupların iş modellerini derinlemesine inceleyen ve bu alanda çalışma yürütenler için adeta bir harita sunan bu araştırmayı hep birlikte çözümleyeceğiz. Gelin bu çalışmanın yol haritasına birlikte bakalım. Tıpkı makalenin kendisi gibi biz de önce araştırmanın hangi temel sorundan yola çıktığını ele alacağız. Ardından kullanılan metodolojiyi, ortaya çıkan ve en heyecan verici kısım olan sınıflandırma sistemini yani taksonomiyi ve iş modellerini inceleyeceğiz. Son olarak da tüm bu bulguların ne anlama geldiğine ve gelecekteki araştırmalar için ne gibi kapılar araladığına bakacağız. Peki, her iyi bilimsel çalışmada olduğu gibi her şey bir soruyla, bir problemle başlar. Gelin araştırmacıları bu yola iten temel motivasyonu anlayalım. Aslında hepimizin sezgisel olarak bildiği bir şey var. Yapay zeka şirketleri geleneksel I T veya yazılım şirketlerinden farklı. Ama nasıl farklı? Değeri tam olarak nerede ve nasıl yaratıyorlar? İşte bu makale bu sezgisel bilgiyi alıp bilimsel bir çerçeveye oturtmayı amaçlıyor. Çünkü literatürde bu konuda sistematik, karşılaştırmalı bir anlayış eksikliği olduğunu tespit etmişler. Rakamlar da bu ihtiyacı doğrular nitelikte. Bakın, sadece Eylül iki bin yirmi iki itibarıyla Crunchbase'de listelenen yapay zeka odaklı firma sayısı neredeyse otuz altı bin. Bu rakam bize sadece pazarın büyüklüğünü değil, aynı zamanda bu alandaki karmaşıklığı ve sistematik bir analize duyulan o büyük ihtiyacı da gösteriyor. İşte çalışmanın temel amacı tam da bu. Bu karmaşık görünen dünyayı anlamak için bize bir mercek, bir çerçeve sunmak. Özellikle de verinin değer yaratma sürecinde nasıl kullanıldığına odaklanarak yapay zeka ve geleneksel I T iş modelleri arasındaki farkları net bir şekilde ortaya koymak. Bir araştırmanın bulgularının ne kadar değerli olduğunu anlamak için önce o bulgulara nasıl ulaşıldığına bakmamız gerekir. Bu yüzden şimdi çalışmanın en kritik kısımlarından birine, yani metodolojisine ve kullandığı veri setine geçiyoruz. Araştırmacılar işe rastgele başlamamışlar, çok sistematik iki adımlı bir süreç izlemişler. İlk adımda yüz altmış iki küresel startup'ı seçip bir yapay zeka şirketini tanımlayan temel özellikleri belirlemişler. İkinci adımda ise bu özelliklere uyan, özellikle derin öğrenme, doğal dil işleme gibi alanlardaki şirketleri içeren özel bir vaka veri seti oluşturmuşlar. Bu, bir çalışmanın bilimsel geçerliliği için ilk ve en önemli adımdır. Bu tablo, araştırmanın titizliğini gözler önüne seriyor. Bakın, rastgele şirketler değil, belirli kriterleri karşılayanlar seçilmiş. Mesela en az bir milyon dolar finansman almış olmaları şartı var. Neden? Çünkü bu şirketin belirli bir olgunluğa eriştiğini ve ayakları yere basan bir iş modeline sahip olduğunu gösteriyor. Ya da iş modelinin ana bileşeninin yapay zeka olması şartı. Bu da analizin gerçekten konuyla ilgili şirketler üzerinden yapılmasını garantiliyor. Bu tür kriterler bilimsel bir çalışmayı sağlam temellere oturtur.
Yani o binlerce şirket arasından bu katı kriterleri geçen, adeta iğneyle kuyu kazar gibi seçilmiş yüz altmış iki küresel startup ile yola çıkılmış, işte bu özenle oluşturulmuş veri seti makalenin tüm analizlerinin temelini oluşturuyor. Ve işte bu özenli çalışmanın sonucunda makalenin kalbine, yani temel bulgusuna geliyoruz, bir yapay zeka startup'ı taksonomisi. Taksonomi kulağa biraz bilimsel gelebilir ki öyle, en basit haliyle bir sınıflandırma sistemi diyebiliriz. Tıpkı bir biyoloğun canlıları türlerine, ailelerine göre sınıflandırması gibi bu çalışmada yapay zeka şirketlerini belirli özelliklerine göre gruplayan bir çerçeve sunuyor. Bu çerçeve on bir ana boyut ve bu boyutları oluşturan otuz dokuz farklı özellikten oluşuyor. Bu, startupların kullandığı çok çeşitli stratejileri anlamak ve kategorize etmek için bize güçlü bir araç veriyor. İşte o taksonominin görselleştirilmiş hali. İlk bakışta biraz karmaşık görünebilir, kabul ediyorum ama aslında mantığı çok basit. Bunu bir şirketin anatomisini çıkaran bir tablo gibi düşünün. Satırlarda bir startup'ın gelir modeli, kullandığı teknoloji gibi spesifik özelliklerini, sütunlarda ise bu özelliklerin bir araya gelerek oluşturduğu değer mimarisi gibi daha büyük stratejik boyutları görüyoruz. Kısacası bu tablo bir yapay zeka şirketinin D N A'sını analiz etmek için bir harita sunuyor. Bu büyük tabloyu daha somut hale getirmek için gelin sadece bir boyutuna, belki de en önemlisine odaklanalım, değer önerisi. Yani bir şirketin müşterisine ben sana ne vaat ediyorum sorusuna verdiği cevap. Gördüğünüz gibi bu vaat, sundukları ürünün türünden, yazılım mı, hizmet mi, hedefledikleri müşteri kitlesinden, bireysel mi, kurumsal mı ve yarattıkları parasal değerden, maliyet mi düşürüyor, gelir mi arttırıyor, oluşuyor. Peki bu incelenen yüz altmış iki startup en çok hangi alanlarda kümelenmiş? Veriler bize net bir resim sunuyor. Yazılım, e-ticaret ve blok zinciri gibi alanlar başı çekiyor. Bu da yapay zekanın nerelerde daha yoğun kullanıldığına dair önemli bir ipucu. Tüm bu detaylı taksonomi ve analizin sonunda araştırmacılar bize büyük bir iyilik yapıyor ve bu karmaşık manzarayı dört ana iş modeli arketipine, yani bir nevi dört ana karaktere indirgiyor. Bu, tüm o verilerin damıtılmış en anlaşılır hali diyebiliriz. Neymiş bu dört arketip? İlki, derin teknoloji araştırmacısı. Bunlar işin mutfağında olan temel yapay zeka algoritmaları ve teknolojileri geliştirenler. İkincisi, veri analitiği sağlayıcısı. Ham veriyi alıp işletmeler için anlamlı içgörülere dönüştüren şirketler. Üçüncüsü, yapay zeka ürün veya hizmet sağlayıcısı. Bunlar belirli bir problemi çözen, son kullanıcıya dönük hazır çözümler sunanlar. Ve son olarak dördüncüsü, yapay zeka geliştirme kolaylaştırıcısı. Yani diğer şirketlerin kendi yapay zeka çözümlerini üretebilmesi için onlara platform, araç ve altyapı sağlayanlar. Aslında pazardaki neredeyse tüm yapay zeka şirketlerini bu dört kategoriden birine yerleştirebiliriz. Peki tüm bu analiz, bu taksonomi, bu arketipler sonuç olarak ne anlama geliyor? Bu makale literatüre ne katıyor ve biz buradan sonra nereye gidebiliriz?
Makalenin yazarları çalışmalarının katkısını bu alıntıda çok güzel özetliyor aslında. Diyorlar ki, bu çalışma sadece yapay zeka girişimciliği alanındaki akademik anlayışa katkıda bulunmakla kalmıyor, aynı zamanda girişimcilere ve yatırımcılara da pratik bir rehber sunuyor. Yani hem teoriye hem de pratiğe dokunan bir çalışma. Ve tabii ki her iyi bilimsel makalede olması gerektiği gibi yazarlar kendi çalışmalarının sınırlılıklarını da açıkça ortaya koyuyor. Örneğin veri setlerinin her bölgesel veya endüstriyel detayı yakalayamayabileceğini ya da yapay zekanın hızlı gelişimi nedeniyle bu taksonominin sürekli güncellenmesi gerektiğini belirtiyorlar. Bu bir eksiklik değil, tam tersine gelecekteki araştırmacılara işte buralarda yeni keşifler yapabilirsiniz diye bir davetiye çıkarmak aslında. Bu da bizi makalenin de açık bıraktığı o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Yapay zeka teknolojileri bu baş döndürücü hızla gelişmeye devam ederken, gelecekte bu sınıflandırmaya sığmayacak ne gibi yeni iş modelleri, ne gibi yeni arketipler ortaya çıkacak, zaman gösterecek.